Yayınıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere önemli bir konudan bahsedeceğim. Biden Zelenski'yi çok uyarmıştı. Hatırlayın. Şimdi uçak uçak diye ülke ülke, evet ülke ülke talep listesi yollayan Zelenski neleri evet göz ardı etti ve işgalde ne büyük hataları yaptı. Mevcut karadaki direnişe bakarak Ukrayna Hava Kuvvetleri'ni özellikle Rusların baskın tarzı yaptığı bu baskınlara karşı hava kuvvetlerini maksimum derecede kullanma yönündeki avantajını neden yitirdi? Hepsine değineceğiz. Biden haklı çıktı. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının aldığı bilgileri, özellikle Ukrayna'nın bir saldırıya uğrayacağı yönündeki aldığı haberleri kesintisiz bir şekilde ulusa sesleniş gibi anlattı. Ukrayna'nın önlem almasını, yolladığı silahlarla da olsa Rusları durdurabileceğini düşündü. Sebebi şu: Amerika Birleşik Devletleri bu uyarıları yaparak Ukrayna'nın hava kuvvetlerinin 3'te 2'sini devamlı havada tutabilmesi gerektiğini belirtiyordu. Şimdi bakın, ömrünü askerliğe adayanlar ve özellikle ülkelerin askeri idaresinde bulunanlar Biden'ın uyarılarından sonra ne yapıp edip Belarus'un Kiev'e dönük taraflarında Ukrayna uçaklarının çok daha fazla uçuş yapmasını bekleyebilirdi. Niye? Ruslar öyle bir adım attı ki biz Belarus'taki tatbikatı bitiriyoruz. Kuvvetleri geri çekeceğiz. Tamam. Belarus'taki bu tatbikat bitince burada kuvvetimiz kalmayacak dediler. Kırım'dan birçok çekilen göstermelik kuvveti gösterdiler. Bir de Belarus'ta tatbikat için birliklerini geri çekeceklerini, tatbikatın bittiğini söylediler. Tamam da hemen ertesi gün büyük bir konvoy hem Belarus'a hem Kırım'a ilerlemeye de devam etti. Yani ülkelerin genelkurmayları, Ukrayna'nın Savunma Bakanlığı bu gelişmeleri hem de Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın yüksek tondan sizi Rusya vuracak, dikkat edin dediğini ne tez unuttuk.
Biden çok kısa zamanda Kiev'i Rusya'nın işgal edebileceğini söyleyerek aslında Ukrayna'yı uyandırmak ve hava kuvvetleriyle de yüksek bir alarma geçip ani baskınlardan füzelere karşı hava hava füzesi, Rus uçaklarına karşı da Ukrayna'nın savaş uçaklarını havada karşıda tutarak olası baskının en büyük hasarını en aza indirebilirdi. Yani bu söz devamlı söyletildi ve Rusya Biden'ın sözlerinin hafife alınması için propaganda yürüttü. İşgalci Rusların sözcüsü Zaharova aynen şu kelimeleri kullandı. Cümleleri, beyanatları ve sözleri hiçbiri birbirine uymayan ve her dediğine artık şüpheyle bakacağımız Zaharova, Biden devamlı işgalden bahsediyor. Bizim öyle bir niyetimiz yok. Bizim işgal niyetimiz yok. Biz tatil planına çıkarken artık Biden'a danışalım da ne zaman işgale başlayacağız ona göre bir tatil planı belirleyelim. Yani kuyruklu yalan konuşuyordu Zaharova. Şimdi ne hakla mikrofon başına geçiyor da Belarus'tan o kadar kuvveti kaydırıp bir taraftan da füze ve uçak atışlarıyla, helikopterlerle yaptıklarını neye bağlıyorlar acaba? Yapılanlar hiç de hoş değil. Zaharova'nın saldırıdan sonraki halini sizlere gösterelim. Zaharova'nın makyajsız hali bu. Demek ki doğru söz çok söylenmeyince insan bu hale gelebiliyor. Biden bu uyarıları bizzat Ukrayna'nın hava kuvvetlerinin yok olmasını önleyerek Rusya'ya karşı Ukrayna'nın topraklarını havadan da çok daha güçlü savunarak mevcut daha güçlü olan kara ordusunu Ruslara karşı çok daha verimli kullanmasını amaçlamıştı. Yani burada planları bozan Zelenski'nin Kiev düşkünlüğü ve Rusları Kiev'e vuramaz şeklindeki o inanılmaz zafiyetiydi. Şimdi uçak istiyor. Tamam da Rusya ile çok yakın ülkelerin Rusya ile karşı karşıya gelmemek adına tabii ki bu keskin adımları atamadığını görüyoruz. Polonya'dan açıklama geldi. Özellikle kulislerde Polonya'daki daha önce elinde bulundurulan, kendisine hibe edilen MiG uçaklarını Ukrayna'ya göndereceği ve bu pilotların alacağı yönünde bir efsane mevcuttu. Ama ne var ki? Bölgede diğer devletlerin Rusya ile karşı karşıya gelmekten çekinerek bu destekten vazgeçmesi, Estonya, Letonya gibi. Bunun yanı sıra Polonya'nın da gerekli F-16 kuvveti gelmedi, ben savunmama evet yapamayacağım, elimdeki uçağı da veremem açıklaması.
Ayrıyeten de Rusya'nın savaş uçağı verenler ve havalimanlarını Ukrayna Hava Kuvvetlerine kullandıranlar bize savaş açmış sayılır ibareleri Polonya'yı bugün bir açıklamaya itti. Dedi ki Polonya, biz savaşa girme anlamına gelecek bu adımı atmayacağız. Evet, bu açıklamayı yaparak Ukrayna'ya savaş uçağı verilmesini reddettiler. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'de Polonya'ya eğer Ukrayna'ya silah, işte uçak verirseniz sizi destekleyeceğiz dediler. Desteğin kapsamı nedir? Tabii ki bunu çözemedik. Ama Polonya göndermeyeceğini söyledi. Macaristan meclisinden karar çıkarttı. Macaristan bu kararla ülkesinden evet Ukrayna'ya destek veya herhangi bir silah yardımının geçişini yasaklayan bir karar çıkarttı ki Avrupa Birliği karar alsa bile Macaristan kendi hukukunu uygulayacak ve topraklarından silah geçişine izin vermeyecek. Mevcut Rusya tehdidi Macaristan'ı tabii ki tedirgin etti. Evet, Ukrayna'dan açıklama geldi. Ukrayna, Kırım ve Luhansk ve Donetsk'i tanımayı tartışabiliriz, görüşebiliriz dedi. Yani bir orta yol bulunma yoluna gidiyor. Ayrıca Zelenski, NATO'nun Rusya ile savaşamadığından dolayı NATO'ya ilgimi ve alakamı kaybettim dedi. Yani bir anlaşma zeminime iniliyor. Yani bir anlaşma zeminine mi iniliyor? Bunu da tabii ki bakıp göreceğiz. Ama Sayın Erdoğan'ın Putin'le görüşmesinden sonra özellikle üçlü formattaki görüşmenin Antalya'da olması da tesadüf değil. Mutlaka Sayın Erdoğan'ın Putin'le yaptığı görüşmede bu zirve belirlendi. Muhtemelen savaşı bitiren adım bu toplantıdan çıkabilir veya bu toplantıda savaşın bitme yoluna gideceği bir yön belirlenebilir. Umarız ki Ukrayna Odessa'yı kaybetmez ve buradan ticari ve serbestiyeti, geçişleri rahat ve huzurlu olur. Beklentimiz bu. İnşallah Türkiye bu bölgede barışı tesis eden adımı atar. Ama yayının başında dediğim gibi Ukrayna'nın inanılmaz stratejik hataları gerçekleşti. Bir kez daha söylüyorum. Özellikle Herson'da, evet bir yorumcumuz atmış, çok değerli bir hocamız. Herson'da çok büyük bir üssü Rusların eline geçiyor. Orayı niye vurmuyorlar demişti. Bir de özellikle ilk günler Rus helikopterleri çok alçak uçuş yaptılar, uçakları çok alçak uçuş yaptılar. Neden hava savunma sistemleri çalışmadı?
Ve havalimanlarına neden bu kadar kolay nüfuz edildi? Belarus hattında en az 5 uçak, 7 uçak devamlı uçmalıydı. Kiev yönündeki Biden'ın işgal sözleri Ukrayna'nın uyanık olması, 7/24 uyanık olması içindi. Ama Ukrayna bunu yapmadı. Zelenski bunu yapmadı. Evet, Amerika'nın uyarıları dikkate almadı ve hava kuvvetlerini bir gecede kaybetti. Şükür ki TB2'ler vardı. O da olmazsa zaten Ukrayna havada yoktu değerli izleyenler. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.